Sen şimdi ne karıştırıyorsun?
Tamam. Ora bir git bakayım da. Gerçi yarın da kapanır şimdi orada yetişebilirsen.
Çok güzel bu.
Türkiye'de, dünyada tek. Gıda boyası, aroma içermez. yüzde yüz şekerle yapılır. Muz Üreticileri Birliği Başkanımız Sayın Mehmet Güzel'le e, yaptığımız ortak çalışma muzlu lokum. E, Bu lokum Türkiye'de, dünyada tektir. Çünkü kurutulmuş muzdan üretilmektedir. Kesinlikle gıda boyası ve aroma içermeyen bir üründür. E, Türkiye'de bunun eşi benzeri şu anda yoktur.
Sadece muzun lokumu değil, kolonyası, reçeli, işte e, lokumu, cezerye şeklinde kesilmiş şeklini ve e, daha başka ürünler de mesela şampuan, sabun, daha değişik e, ürünlerde de inşallah önümüzdeki günlerde buluşacağız.